Ben her zamanki sevecen halimle vay Kemal abi ne haber derken durumu öğrendim. Hadi Fadime, Kemal abiyi alıp babana gidelim dedik ve kalktık geldik. Sağ ol Fadik.
İyi yaptınız, iyi yaptınız. Kemal Bey hepimizin gurur duyduğu değerli bir sporcumuz. Esasında ben futboldan pek anlamam. Ama sizin maçları radyodan heyecanla dinlerdik.
Şimdi Muhtar abi, futboldan anlamam diyorsun ama... yani mahallenin futbol takımını kurmak da sana kalmış duyduğuma göre.
Ya sorma Ali. Esnaf toplanıp geldi. Israr kıyamet. E ben de peki dedim tabii. <laughs>
Çok iyi dedin babacığım.
e, Fadime futboldan pek hoşlanmıyor nedense. <laughs>
Nedense mi? Uy, karı kısmının çoğu futboldan hoşlaşmay. E, herifler bütün hafta çalışay, pazar günde kalkıp maça gidiyor. Ya da televizyonun karşısına geçip, aha böyle, maç seyrediyor. Ola bir pazar günün var, al garini, tak koluna, çoluk çocuğunu kestir, dolaştır, yok. O vurdu, bu vurdu, taça çıktı, ofsayt oldu, oturup maç seyrediyorlar. E ondan sonra bütün gün maç hakkında sohbet. O gol neden sayılmay, hakem taraf mı tutay, ofsayt var mıdır, şike mi yapılay? E Ahmet de iş yok, Mehmet de kötü oynay. Deplasmanda yener miyik, şampiyon olur muyuk, papazı bulur muyuk? Uy, yalan mıdır da?